Zurna.
Hoş geldin efendim.
Zurna sen burada durma.
Hey.
Kadıköylüm gelecek, alıp yiyecek. Avrupa'nın Roma'sı, Bağdat'ın hurması. Canım Kadıköy'ümün zurnası.
Hey be!
Zurna, zurna başımın tacı.
Bravo!
Şalgam ayran olsun ilacı.
Hey be!
Rastgele!
Eyvallah abi, çok sağ ol.
Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte dev, hatta Türkiye'nin en büyük dürümünü yapacağız diyeceğim ama çok iddialı olur.
İddialı olur.
Dev dürüm yapacağız. Fakat öncesinde bu işin pirini, yani bu işi yapan biri var zaten, Zurna Dürüm diye.
Aynen.
Aynen Kadıköy'de.
Ee, Avrupa'nın Roma'sı, güzel sen geliyorsun daha önce.
Benim de on üç yıldır seve seve. Evet, sevdiğim.
Avrupa'nın Roma'sı, Bağdat'ın hurması, Kadıköy zurnası, işte Kadıköy, işte zurna, işte Erdal Usta dürüm. Dev, dev dürüm yapıyor, zurna dürüm yapıyor. Önce bir kendisinden yiyeceğiz. Daha sonra tekniklerini belki bir anlı, anlayıp elimizden geldiğince biz yapmaya çalışacağız ama tabii ki
Biz yapacağız.
Aynen öyle.
yapamayacağız onun kadar elbet. Ama bir girelim, ben ilk defa yiyeceğim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Evet, oturduk, sipariş vereceğiz.
Aynen bekliyoruz. Bayağı da acıktık.
Bir şey diyeyim mi? Mis gibi kokuyor tam.
Bir tek Fırat yedi herhalde aramızda, değil mi?
Arkadaşlar böyle şey olamaz. Evet.
Bir tane bence bölüşe, biz de kendi dürümümüzü belki yiyeceğiz ya.
Yani
Bir bölüşelim istiyorsanız bir tane.
bir bölüşelim, bir aynen bir bakalım.
Sonrasında bakalım.
Onu düşünürüz.
Bu arada yetmiş santim var galiba.
Aynen.
yetmiş aynen. Abi bayağı büyük bir şey.
yetmiş bayağı, evet.
yetmiş santim yani.
Hemen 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 çağırıyoruz.
Bize bir tane dürüm getirebilir misin?
Evet getireyim.
Bir, bir tane dürüm.
Evet.
Biz böleceğiz.
Evet abi.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Evet. Aynen.
Oo.
Bu arada bu bir tane dürüm. Bu normalde şöyle. Onu şöyle yapalım mı? Bak gerçekte. Hadi bir ekleyelim ya, dur.
Gerçekte he. Aynen.
Gel gel.
Bak.
Bak dur şöyle. Aa bir. Baksana şuraya.
Oo bol.
Bu bir yani. Bu bir, bir tanesi bir.
Bu bir.
Harbiden şu, yani şu bile neredeyse yok, bu doyurmaz herhalde.
Bu çeyrek ya, bu çeyrek.
Bu çeyrek.
Çeyrek.
Bakalım tadı nasılmış.
Haydi bakalım.
Arkadaş bir şey diyeceğim ya. on üç senedir tadı hiç mi değişmez ya? on üç senedir tadı hiç mi değişmez ya?
Oha.
Yıllardır yediğim aynı.
Ben daha yemedim.
Harbiden güzelmiş ha.
Ama bak bunun olayı sos. Tabii ki. Sos ya.
Bir de ekmeğin kıvamı da iyi yani, kızartmalı şeyleri.
Bayağı iyi. Abi zaten çeyrek ve höp diye bitti zaten ya.
Baksana.
Ben bunu bir tane alacağım. Şimdi biz bu dürümün aynısını yapamayız da bunun kadar büyük bir dürüm yapabilir miyiz? Ofiste onu test edeceğiz. Bakalım, biz bunu yiyelim arkadaşlar. Birazdan görüşürüz.
Kaç senedir yapıyorsunuz abi?
Çok beğendik.
Abi ben bin dokuz yüz yetmiş altı yılında işe girmişim.
Hı.
bin dokuz yüz seksen sekiz yılında vergi mükellefi olmuşum. O zamandan beri çalışıyoruz.
Vallahi çok güzel, eline sağlık.
Vay be.
Evet.
Süpermiş. O zaman Kadıköy'leri bekliyoruz bu arada.
Yani otuz kırk senelik bir şey yani.
Kadıköy'leri bekliyoruz.
Evet. Süper.
Bütün İstanbul'da bekliyoruz. O zaman tamam.
Aynen öyle.
Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
Çok sağ olun.
Evet.
Kolay gelsin.
İşte Kadıköy, işte zurna, işte Erdal Usta.
İşte zurna.
Oğlum beş zurna yemiş. Rekor galiba.
Üç buçuk metre.
Rekor beş zurna mı?
Baba.
Üç buçuk metre.
üç buçuk metre yapıyor. Ben bunu geçerdim de şu an tokum.
Şimdi
<laughs>
Rejimdeyim, rejimdeyim. Yoksa arkadaşlar biliyor bu konudaki.
Herkes yiyemez.
Abi yer.
Herkes yiyemez zaten.
yetmiş iki tane köfte yedi adam. Bu. Gördüğün gibi hiç anlamma.
Bir gün de bunu yaparız ya belki. Arkadaşlar biz de ofisimize geldik ve zurna döneri kendimiz yapmak üzere döner aldık.
Evet. Bu zurna değil, abua. O dur. Obua.
Abu af.
<laughs> Yok, obua.
Oba. Oba.
Obua.
Bir şey söyleyeceğim. Eldivenlerimize dikkat çekiyorum.
Obua.
Evet evet öyle.
Eldivenler evet.
Ee, gerçi bu bu kadar e, döner yetmeyecek gerçi ama burada aşağıda bayağı fazla lavaş var gördüğünüz gibi.
Yeter işte ya. Burada total altı tane lavaş var.
Ha.
Ben şimdi burada bir şey yapmak istiyorum. Sen eder misin?
Ne yapacağım başka?
Evet buyurun.
Dürümümüz daha sağlam olsun diye şöyle bir katlama
Oo.
Bu adam mantıklı.
tekniği yapmak istiyorum.
Hayatım boyunca hep dürümlerini sağlam attım.
Ha.
Şöyle.
Ya burada mesela üç tane dürüm üst üste var.
Gemici dürümü.
Oğlum bir şey diyeceğim. Burada dürüm esprisi yapmayın ha.
E bir yapalım dürüm değerlendirmesi o zaman. Daha var mı espri? Varsa yapalım hepsini. Bir...
Müdürüm yap bir dürüm.
Varsa müthiş.
Müdürüm biraz o tarafa çekebilirsin ki şey olabilir.
Varsa bütün espriler bittiyse artık.
Heh.
Heh.
Biraz daha çek.
Dürüm komedisini biliyorsun
Tamam.
Alttakini de.
Alper.
O bit.
Tiyatrocusun sen de kardeşim.
Tamam.
Fırat tamam da
Evet evet tamam. Bitti yani.
Tamam.
bitti.
Yani sündürdün.
Şimdi
Şimdi döner mi koyuyoruz?
Ama komik dürüm.
şimdi dö- dönerlerimizi
Bir dakika biz salata da koyalım o zaman.
Hayır. Hayır kanka bak şimdi bir saniye.
Ne salatası ya?
herkes alsın koysun işte.
Kardeşim ha.
Tamam okey. Bu arada müthiş hijyenik.
Mümkün olduğunca eşit olmasına dikkat edelim tabii.
Evet.
Ben söylemesem hepsi...
Biraz az geliyor tabii.
Yok ya, bence okey.
Oo sıcak sıcak. Sıcak sıcak döner.
Müthiş canım çekti.
Evet ya şu an
Evet ya, çok güzel koktu.
Ben bir şey diyeyim mi? Bunun hepsini yedik herhalde biz şu an.
buyursunlar.
Ofisçe, ofisçe yiyeceğiz zaten.
Buyursunlar.
Yok şu an yedik.
Buyursunlar.
Hiç de az olmadı abi.
Güzel.
Bence gayet
Gayet iyiymiş.
Evet evet.
Hayır, bir tek şöyle
gayet iyi oldu
Dört
eğer
yani.
porsiyon.
bir tek şurada biraz yani burası var ya burada
Onu
Orayı sen
O
bak o şöyle oluyor.
tutarsan.
zaten o katlanacak
Ha
O, o nasıl oluyor söyleyeyim mi?
o.
Şu. Altı akmasın
o
Altı akmasın diye
şu.
okey tamam.
hocam.
Şimdi kardeş burayı da bana bir bırakır mısınız?
Evet.
Ben burayı bir modifiye edeyim mi?
Tabii ki. Bu sende mi diyorsun?
Ha pardon. Bu okey Fırat. Bak bak ne güzel. Hiçbir videoda bu kadar zevkle şey e, bunu şevkle yaptığını düşün.
Şevkle yapmadı ya.
Oğlum nasıl yutkunuyorum, nasıl yutkunuyorum sana anlatamam
Şevk,
Ben de şu an ya
yani.
şevk.
bayağı şey oldum ya böyle.
Değil mi?
Bu dürüm olacak mı yani ona emin değil. Yani zurnayı ben geçtim dürüm haline, dürüm
Kardeş.
Ya çok sıkıntılı bir durum
formuna.
Kardeş.
olmazsa bu durum olur.
<laughs> Mesela ne gibi sıkıntılar?
Haydi gençler.
Sıkıntılı dürüm, sıkıntılı dürüm.
Her şey olabilir ya.
Evet, ben de bir elime atayım şöyle.
Salatamız az gelebilir biraz ama.
Ah.
Yo.
Olacak, olacak, o kadar olacak.
Hah, oldu mu?
Olur olur.
O eldivenleri
Oldu oldu.
Birazdan alamayıp limon dağıtmak at.
taktığınız iyi olmuş ama.
Ha?
Ha?
Eldivenleri taktığınız çok iyi oldu bence.
Evet.
Çok iyi oldu evet.
Evet.
Şimdi.
Abi çok güzel gözüküyor.
Şunu bir, şunu bir Serdar.
Çok güzel gözüküyor ya. Çok güzel gözüküyor ya. Evet, şimdi işi ustalarına mı bırakalım, ne yapalım?
Şimdi
Ha bak Serdar, Serdar başla, sen de
Serdar.
O, o baştan başlayın siz böyle düre düre gelin.
oradan. Sen de o taraftan böyle şey yapsana
Düre düre.
Bence düre düre.
Başki. Sen de o taraftan böyle katlasana.
Heh. Tamam katladım.
Baba bu nasıl bir...
Heh.
Serdar dur şimdi. Nasıl sen?
Şöyle bir video izledim ben, orada spiral spiral şey yapıyorlar.
Abi sen başla o zaman madem o kadar biliyorsun.
Tamam başlıyorum o zaman.
Yani evet doğru.
Dur bırak abi, bırak adam başlasın.
Doğru. Heh. Şimdi buradan ben devralıyorum. Bak hocam bu.
Biraz ufak ufak çekelim dağıtmadan. Heh. Dağıtmayalım aman aman aman.
Bu.
Abi geç, kay kay kay. Kay kay kay.
Abi çok güzel.
Ha!
Abi çok iyi.
Çok iyi. Oldu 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 oldu.
Vallahi
Oldu mu lan?
Oldu be.
billahi oldu.
Şimdi bir dakika dur.
Çek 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 çek.
Üç.
Bir dakika, bir dakika, hayır, hayır şöyle yapalım. Bir önce bir poz verelim. Sen eller çok şey yapmasın ha.
Heh.
Heh.
Abi. Abi.
Oho! Oldu işte.
Böyle bir şey yok.
Bir dakika ölçelim mi?
Abi çok iyi ya. Ölçelim.
Ölçelim abi.
Boyunu ölçelim.
Ölçelim.
Abi sen tut Alper, sen tut.
Nerede? Nerede? Heh, burada.
Bak. yetmiş santimde zurna dürüm.
Evet yetmiş. Kaç?
yüz otuz.
Dur, göster abi kameraya.
yüz otuz civarı bir şey.
yüz otuz.
Aynen.
Gördük mü Onurcuğum?
yüz otuz, yüz otuz iki falan.
Neredeyse iki katını yaptık.
Görmemişiz. Bir dakika dur, görmemişiz daha.
Görmemiş.
Görelim.
Neredeyse iki katını yaptık.
yüz otuz dediğin iki, iki tane zurna oluyor
yüz otuz ya.
Evet, neredeyse iki tane
yani.
Aşağı yukarı evet.
zurna oluyor. Abi inanılmaz.
Bayağı iyi ya. İnanılmaz.
Bu büyük bir başarı ya.
Çok iyi.
Bunu ben bir şey söyleyeyim mi?
Yani bu benim hayattaki en büyük başarı bu şu an kadar.
Ha, ileride bununla ben gurur duyup anlatacağım bunu, öyle söyleyeyim.
Bir şey diyeceğim, ben yemeğe başlayayım mı
Yiyor muyuz?
Bir kal, şöyle bir şey yapalım.
şuradan ya?
Bir gösterelim arkadaşlar ne kadar büyük olduğunu.
Gurur. Gurur pozu.
Abi çok iyi ya.
Acayip bir şey ya.
Çok iyi ya.
Gerçekten, gerçekten.
Evet.
Çok iyi ya.
Ee, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Her zaman biliyorsun Tamer videolarda.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Ya bir herif yemeğe giriyor.
Arkadan eldiveni takmış.
Gel gel.
Yemeğe giriyor gel.
Eldiveni de taktı mı?
Bir de eldiveni de takmış ya.
Gel.
Böyle bir şey yok ya.
Gel gel.
Bak ne zaman böyle
Evet.
Adam eldiven
Gel.
kötü bir şey.
gelmiş.
Hayır, Tamer içeride mi şu anda, kadrajda mı orada? İçeride mi?
Abi bak.
Abi bak ne zaman yemek yapsak geliyorsun abi, böyle bir şey
Siz uzatın, ben yavaş yavaş yiyeceğim.
Abi
Abi bak.
olabilir mi
böyle bir şey
Bir şey
ya?
olamaz ya.
söyleyeyim.
Siz
Ha.
Troll, troll, troll mutfak diyoruz, adam yok.
gönderin gönderin, ben yiyorum. <laughs>
Yok.
Evet.
Yemek diyoruz geliyor.
Geliyor abi.
Ee, evet, dev dürüm yaptık arkadaşlar. Tam tamına yüz otuz santim.
O zaman aynen.
Yok yüz elli santim. Kaç santim?
yüz otuz.
yüz otuz, yüz otuz.
yüz otuz mu oldu? Tamam, kafa gitti.
yüz otuz.
Yalnız açılış yapar gibi aynı anda ısıralım falan.
Kes, keselim mi?
<laughs> Böyle.
Keserim bence bir şey.
Bence keselim mi?
Kesmeyelim.
Hep birlikte.
Hadi üç, iki,
iki.
He buradan mı?
bir.
Müthiş.
Hmm.
Müthiş. Murat kendini kaybetti.
Ben dönere geçemedim ki.
Boğuldu.
Oğlum yufkası böyle böyle bir yufka var.
Ben yetiştim.
Burada otuz iki kat yufka var abi.
Abi.
Abi yani güzel de yufka çok şey. Fırat tamam ya.
Alttan ısır alttan Melih.
Okey okey bence.
Oh.
Altından ısır.
Fırat hayvansın ya.
Bence okey ya.
<laughs>
Bir şey demek istemiyorum ama ya.
Koparmadınız ama.
Hayvansın bir şey demek istemiyorum.
Ya bir parça alabilir miyim?
Tabii. Tabii.
Kanka ucundan.
Zaten bir yerden sonra doğal sınırlar burada oluşuyor. Şu an mesela Tamer'le benim doğal sınırım şu ısırıktan sonra oluşuyor. Bak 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 bir doğal sınır oluşturalım mı?
Doğru.
Bak bak şimdi bak.
Doğal sınırıma bakar mısınız benim?
Bak.
O.
Alper bir ya olmadı.
Bak doğal sınır.
Ha, kap- ha pardon.
Heh, bak bu benim. Bu benim.
Benim?
Daha size kalmadı. <laughs>
Oo başkan elini yedi.
Oğlum bir şey söyleyeceğim Fırat. Burada bir sınır olması lazım mı? Nerede o?
Al kanka, afiyet olsun.
Evet arkadaşlar biz bugün dev, tamam daha dur bir çıkış yapıyoruz.
Vallahi.
<laughs> Dev dürüm yaptık arkadaşlar.
Pardon.
Zurna'dan başlayan hikayemiz o bu ayda devam etti diyebilir miyiz?
Abi.
Hmm.
Aynen öyle.
Güzel. Tek sıkıntımız ne biliyor musun? Çok yufka, çok yufka var.
Fazla yufka. Evet, tadı yoksa okey bence. Yani tadı değişikliği yok zaten, normal okey olması da.
Abi on numara. Aynen aynen.
Evet, e, kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Bye.
Bay bay.